Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Emanet hakkında bilgiler vereceğim. Emanetten zoraki ayrılan Sıla Türkoğlu için beklenen olmadı. Tüm hayranlarını şaşırttı kaldı. Emanet dizisinden ayrılmasının ardından ismi sürekli Gönül Dağı dizisiyle Sıla Türkoğlu'nun yeni projesi belli oldu. 3. sezona hazırlık yapan Gönül Dağı dizisine Sıla Türkoğlu'nun geleceği kulislerde kulaktan kulağa geziyordu. Ancak son anda beklenmedik bir gelişme yaşandı. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun gelecek sezon Kızılcık Şerbeti isimli dizide oynayacağı öğrenildi. Ünlü isim Barış Kılıç ve Evrim Alasya gibi isimler eşlik edecek. Dizinin Eylül ayında izleyici karşısına çıkması bekleniyor. Sıla Türkoğlu'nun Gönül Dağı dizisinde geleceğine dair iddialar ortaya atılıyordu. Ancak güzel oyuncunun yeni projesi belli oldu. Bilindiği üzere güzel oyuncunun Emanet dizisinin sezon finaline doğru diziden aniden ayrılması ve ardından yaşanan olaylar gündeme bomba gibi düşmüştü. Son gelen bilgilere göre Barış Kılıç, Evrim Alasya ve Sıla Türkoğlu'nun başrolünde yer alacağı Kızılcık Şerbeti isimli dizi 10 Eylül itibariyle setlere çıkacaktır. Yeni projesi belli oldu. Gönül Dağı dizisinin geleceğine dair iddialar ortaya atılan Sıla Türkoğlu'nun yeni projesi belli oldu. Emanet dizisinden apar topar ayrılmıştı. Ünlü oyuncunun Emanet dizisinin sezon finaline doğru diziden aniden ayrılması ve yaşanan olaylar gündeme bomba gibi düşmüştü. Çok konuşulan proje, gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Barış Kılıç, Evrim Alasya ve Sıla Türkoğlu'nun başrolünde yer alacak Kızılcık Şerbeti isimli dizi 10 Eylül itibariyle setlerle çıktı. Sıla Türkoğlu kimdir? Sıla Türkoğlu 18 Nisan 1999 yılında İzmir Bornova'da dünyaya geldi. Oyunculuğu 2018 yılında rol aldığı Ağlama Anne dizisiyle başladı. 2019'da Yemin dizisinde Suna karakterini, 2020'de Emanet dizisinde Seher karakterini canlandırmıştır.